Belediye başkanlarımız, çok değerli çalışma arkadaşlarım, bakan yardımcılarımız, çok değerli Osman amca, Hayriye teyzem, Mehmet amca, hayırseverlerimiz, çok kıymetli öğretmenlerimiz, çok kıymetli öğrencilerimiz, Melikgazi ilçemizin çok değerli sakinleri, değerli Kayserililer, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, Osman Ulubaş Eğitim Kampüsü'nün açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Valiliğimizde valimiz, bakanlarımız, il başkanlarımız, bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz, il, ilçe milli eğitim müdürlerimizle Kayseri'nin gelmiş olduğu, eğitimde gelmiş olduğu noktayı ayrıntılı bir şekilde değerlendirme imkanımız oldu. Gerçekten Kayseri eğitimde biraz önce Sayın Bakanımızın da bahsettiği gibi sadece okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lisede değil, yüksek öğretim alanında da kendisi adından söz ettiren çok önemli şehirlerimizden bir tanesi. Onun için bu şehir alimler şehri, fazıllar şehri, şairler şehri. Biz de mevcut durumunu çok daha iyi noktalara çekebilmek için bakanlığımızın tüm bürokratlarıyla gerçekten kesenin ağzını açtık. Biz buraya gelirken Kayseri'nin 690 milyon TL'lik yatırım bütçesi vardı eğitim alanında. Bugün 740 milyonluk ilave yatırım ve 47 milyonluk da okulların temel ihtiyaçları ile ilgili bütçe olmak üzere mevcut 690 milyonluk bütçeyi 1 milyar 477 milyon TL'ye çıkartmış bulunuyoruz. Öncelikle bu yatırımlarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve inanıyorum ki bu sadece başlangıç. Kıymetli misafirler, hepinizin malumu. Biraz önce Sayın Bakanımız 1950'li yıllara gitti. Aslında 1950'li yıllara gitmeye gerek yok. 20 yıl öncesine gitmek yeterli. Eğitimdeki geldiğimiz noktayı mukayese edebilmek için. 2000'li yıllarda bu ülkede okul öncesinde, orta öğretimde, yüksek öğretimdeki okullaşma oranları %50'nin altındaydı.
Bakın 2000'li yıllar okul öncesi, orta öğretim ve yüksek öğretimdeki okullaşma oranları %50'nin altında. Rekabet etmiş olduğumuz OECD ülkelerinki ise %90'ın üzerindeydi. 2000'li yılların eğitimdeki manzarası buydu. İşte 2000'lerdeki bu eğitim manzarası bakın 20 yıl gibi kısa sürede ne hale geldi. 5 yaştaki okul öncesindeki okullaşma oranı %11'di. Bugün %94. Orta öğretimdeki okullaşma oranı %44'tü. Bugün %95. Yüksek öğretimdeki net okullaşma oranı %14'tü. Bugün %48. Yani ilk kez bir ülkenin en kalıcı sermayesi olan beşeri sermayesinin niteliğini artırmada en etkin enstrüman olan eğitim ilk kez bu kadar verimli bir şekilde kullanıldı. Sizlerin çocukları, evlatları eğitimin tüm kademelerine ücretsiz bir şekilde erişebilme imkanına sahip oldular. Düşünün, 2000'li yıllarda Türkiye'deki eğitim sisteminde kıymetli Hazirun 300 binler civarında derslik vardı. Bugün 857 bin derslik olan bir eğitim sistemimiz var. 57.108 okulumuz var. 146 bin binamız var. 2000'li yıllarda eğitim sistemindeki öğretmen sayısı 500 bindi. Bugün 1.2 milyon öğretmen var eğitim sistemimizde. Şu anda gelinen noktada 19,5 milyon, 19.1 milyon öğrencinin 1.2 milyon öğretmenin olduğu devasa bir eğitim sistemine sahip olduk. Bizim eğitim sistemimiz 150'ye yakın ülkenin nüfusundan çok daha büyük bir eğitim sistemi. Sadece bunlar mı oldu? Hayır. Aynı zamanda eğitimin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar kaldırıldı. Hatırlayın, Kayseri'de yaşadınız. Başörtüsü yasakları vardı. Liseye giden çocuklarımız, yüksek öğretim kurumlarına giden çocuklarımız başörtüsünden dolayı eğitim kurumlarına giremiyor ve eğitimlerine devam edemiyorlardı. Özellikle yüksek öğretim alanında ciddi dramalar, ciddi hikayeler, acı hikayeler ortaya çıkmıştı. Dramlar yaşanıyordu. Ve kendi ülkesini terk edip yurt dışında eğitime devam etmek zorunda kalan başörtülü kadınlarımız vardı. Bugünlerde eleştirmek çok kolay.
Bugünlerde söz söylemek çok kolay ama söz söylemek yapanın hakkıdır. Sorunları gidermek için çabalayanların hakkıdır. Bugün kadına şiddetle ilgili, kadın hakları ile ilgili konuşanlar o gün başörtüsü yasağından dolayı anayasal hakkına ulaşamadığı zaman o kadınların kadın hakları gasp ediliyor, bir kere demediler. Bugün beyin göçüyle ilgili konuşanlar o gün yurt dışına giden başörtüsü kadınların sayısı arttığı zaman beyin göçünden bahsetmediler. Niye? Çünkü umurlarında bile değildi. Bu ülkenin vatandaşının, çocuğunun eğitimle buluşması zerre kadar ilgilendirmiyordu. Ancak kendi koydukları kurallar çerçevesinde geliyorsa okullara girmesine izin veriliyordu. Düşünün, bu ülkede katsayı uygulaması yaşandı. İmam Hatip liseleri ve meslek liseleri 12 yıl akademik olarak başarılı öğrencilerden arındırıldı. Yaşananları hepiniz biliyorsunuz. Dert neydi? Dert çok basitti. İmam Hatip Lisesi mezunundan kaymakam olmasın, vali olmasın, iş adamı olmasın, başarılı kariyere sahip olan insanlara yetişmesin. Meslek lisesindeki amaç neydi? Bu ülke ekonomik kalkınmasını gerçekleştiremesin. 2012 yılında katsayı uygulaması kaldırıldı bu ülkede. Bakın, başörtüsü yasakları kaldırıldı, katsayı uygulamaları kaldırıldı. İmam Hatip liselerinin dışında ki çocuklarımızın peygamberinin hayatını öğrenme, Kur'an-ı Kerim'i öğrenme, dini bilgileri öğrenme talepleri ilk kez seçmeli dersler üzerinden gerçekleştirildi. Bunlar az kazanımlar mı? Aslında bu nedir? Bu şudur. Bu ülkenin insanlarında hiçbir ayrıma yol açmadan, kadın, erkek, kız demeden, mezhepsel ayrımlar yapmadan herkesi kucaklayarak eğitim sistemiyle buluşturabilme yiğitliğidir. İşte bu yiğit hikayenin bir kahramanı var. Sayın Cumhurbaşkanımız. Kendilerine Kayseri'den en içten şükranlarımızı, tüm öğrencilerimiz, gençlerimiz, anne babalarımız adına şükranlarımızı iletiyorum. Gerçekten son 20 yılda her bütçedeki en büyük payı Milli Eğitim Bakanlığı'na verdi ve hala aynı trend devam ediyor. Çünkü eğitimle neslimizi ne kadar buluşturabilirsek, kaliteli eğitimi tüm vatandaşlarımızın çocuklarına, zengin olsun, fakir olsun hiç ayırt etmeden ulaştırabilirsek, bu ülke o kadar güçlü bir ülke olur. Bu ülke o kadar iddia sahibi ülke olur. İşte bizler de Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu hikayenin mütevazi bir katkısını sunabilmek için, bu hikayeyi devam ettirebilmek için tüm çalışma arkadaşlarımızla gece gündüz demeden çalışıyoruz, çırpınıyoruz.
Belediye Başkanımız üç iyilikten bahsetti. Üç iyiliği de eğitim ilişkilendirdi. Eğitim gerçekten bir ülkenin kaderini belirleyen, dolayısıyla da vebali en büyük olan, yönetmesi de en zor olan kurumlardan bir tanesi. Ama Allah'a şükür yiğit bir şekilde gece gündüz demeden bu ülkenin çocuklarına nitelikli eğitim ulaştırmak ve başarılı olabilmeleri için tüm öğretmenlerimizle, 1.2 milyon öğretmen camiamızla birlikte el ele vererek çalışmaya devam ediyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz ve bu ülkenin o Cumhurbaşkanımızın kucaklayıcı, herkesi içine alan bu gönül coğrafyasının çok daha güçlü olması için el birliği yapacağız. Birbirimize yaslanacağız, birbirimize güç vereceğiz ve Türkiye sadece bölgesinde değil, dünyada yeni hikayeleri dünyaya anlatan, barışın, sulhün, merhametin dillendirildiği bir ülke olması için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Bugün çok kıymetli Osman amcanın yaptırmış olduğu eğitim kampüsünü açmak üzere buradayız. Osman amcaya, Hayriye teyzeme çok teşekkür ediyorum. Ama bugünün en güzel anı Osman amca konuşurken Hayriye teyzemize atıfta bulundu. Onu hiç pas geçmedi. Bugünün en güzel anı oydu. Gerçekten sizlere minnettarız. Kıymetli bakanın bahsettiği verebilmek öyle kolay bir şey değil. Allah herkese mal, mülk nasip edebilir ama o maldan, mülkten vazgeçebilmek öyle kolay bir şey değil. Hep dillendirilir. Peygamberimizin hadisi. İnsan öldüğü zaman ameli kesilir, üç şey müstesna. İşte o müstesna olan şeylerin başında sadaka-i cariye gelir. Onlar da okul yapmaktır, hastane yapmaktır, köprü yapmaktır. Yani insanlara faydalı olacak olan ürünleri yeşertebilmektir. İnşallah sizlere uzun ömürler diliyoruz. Sağlıklı, hayırlı bir şekilde. Ama Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi sadece bu dünyada değil, öbür dünyada da inşallah bu amel kesintisiz bir şekilde ki buradaki hayırlar, biraz önce 6576 tane torunum var dediniz. Öğrencilerin sayılarını biliyor Mehmet Osman amca toplam. Onların işte büyüdükçe, güzel işler yaptıkça, insanlara faydalı işler yaptıkça aslında onların ameli de sizlere fayda olarak inşallah devam edecek, hayır olarak yazılacak. Yine Mehmet Altun amcaya da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Kayseri'de bu kadar gönlü zengin olan hayırseverleri görmekten de büyük mutluluk duyuyoruz. İnşallah sizlerin yardımı, devletimizin katkılarıyla Kayserimiz çok daha iyi noktalara gelecek, çok daha güzel başarı hikayeleri oluşturacak. Kıymetli Melikgazi Belediye Başkanımıza eğitime yapmış olduğu katkılardan dolayı içten şükranlarımı sunuyorum. Diğer belediye başkanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu okullarımızın öğrencilerimize, öğretmenlerimize, anne babalara hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım. Kayseri Valimiz Sayın Gökmen Çiçek Beyefendi'yi, AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Öz...
Mikrofonu Hayriye teyzemize veriyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun yavrum hepsi.
Haydi bakalım. Ya Allah yardım.